Mutlu akşamlar güzel canlar. Bugün yazdığım bir şiir. Onu okumak istiyorum. Önce Dersim derneklerine, Dersimler derneklerine sesleniyorum. İstanbul'da etkinlikleri varmış. Ben bir ay önce İstanbul'a gittim. Dersim Hasreti kitabımı baskıya verdim. 200 tane kitap bastım. Dersim dernekleri Gazi Mahallesi Şubesi'ne ve Ok Meydanı Yüz Çiçek Kültür Merkezi'ne bağış yaptım kitaplarımı. Yani Dersim Dernekleri Gazi Mahallesi Şubesi beni iyi tanıyorlar, dernek başkanı. Bana bir alo diyebilirdi. Ben de gelip katılırdım. Orada böyle birkaç tane şiirimi okusaydım fena mı olurdu? Fena mı olurdu? Yine yeni bir şiirimle, bugün yazdığım bir şiir. Bakın Munzur'un zirvesi sis duman. Ovacık'ta yollar kapalı. Kışı yaman. Tütünü bitmiş Memo dayının. Yüzü soluk, gözleri kızarmış, halı perişan.
Bir nine bağırıyor ev halkına. Kalkın diyor. Rüzgar karı süpürmüş kapıya. Birkaç meşe odunu atın sobaya. Dumanı yükselsin havaya. Kıvırcık Hüseyin Dersim'i özlüyor. Ama sürgündür. Gidemiyor. Hep hüzünlenip gözyaşı döküp ağlıyor. Bu Ege'nin çölünde yavaş yavaş çürüyüp gidiyor. Bu da böyle bir eserim. Tekrar ben Dersim derneklerini eleştiriyorum burada. Yani birçoğu insan beni tanıyor, biliyor. Hatta kitabımı da bağış yaptım. Yani bir alo deseler hemen atlar giderdim. Katılırdım etkinliklere. Şiirimi okumuş olurdum. Şiirlerim çoğu yöreseldir. Dersim yöresine ait. Hasret giderirdim. İyi akşamlar.